Ben sokakta yatmak istemiyorum, çöpten karnımı doyurmak istemiyorum diyen hiç kimse o gece sokakta kalmaz. Herhangi bir kilisenin veya belediyenin kapısını vurduğunuz zaman arkada mutlaka yatıp kalkıp sıcak yemeğinizi yiyebileceğiniz bir yer vardır. Amerika'da, bilmiyorum nedenini, sosyologlara sormak lazım, inanılmaz derecede akli dengesi bozuk insanlar var. Bu suçlamayı Ronald Reagan bin dokuz yüz seksende seçildiği zaman Amerikalılar da kendisine demokratlar getirdi. Onun üzerine New York'ta Reagan dedi ki bir deney yapalım basının gözlemiyle. Bilmem kaç yüz tane evsizi topladılar. Güzel bir sıcak ortamda tertemiz yataklar, sıcak duşlar, üç öğün sıcak yemek. Kardeş sokakta yatma, gel burada işte gündüz çık iş ara şey yap falan filan. Rakamı tam hatırlamıyorum ama hemen hemen tamamı bir hafta sonra o sığınaktan kaçtı. Sonra röportaj yaptılar. Sokak benim özgürlüğüm dedi. Ben istediğim yerde yatarıyorum, istediğim yerde kalkıyorum, istediğim yerde çöpten karnımı doyuruyorum.